Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Opel Astra J aracımız var. Bu araç ileriyi birdenbire kaybetmiş. Ee, bu aracın yüzde doksan dokuz solenoid valve sıkış, kafasının sıkışması yapmıştır. Ee, şanzımanı sökme sebebimiz de yağı zift gibi olmuş, çamur gibi olmuş yağı. Araç e, üç yüz bine gelmiş, şanzıman hiç açılmamış bu aracın. Bir de yağ kaçakları mevcut bu araçta. Türbin büyük ihtimal yağ bırakmıştır. Ee, hem ona bakacağız ama yağ kaçırma olayından e, ilerinin kaybolmasının hiçbir şeyi yoktur. E, birbirinden ayrıdır. Yağ kaçırma olayı ayrı, ileri vitesin kaybolması ayrıdır. E, ileri vites yüzde doksan dokuz dediğimiz gibi solenoid valve'den çıkacak. Yağı gördüğünüz üzere zift gibidir. Ee, yağ kaçağı olmasaydı, yağında bozukluk olmasaydı bu şanzımanı sökmeyecektik. Bir de şanzıman hiç açılmamış. Araç üç yüz binde. Ondan dolayı şanzımanı açtık. Sadece ileri kaybolmuş olsaydı, bu araçta yağ kaçağı olmamış olsaydı, yağında bozukluk olmamış olsaydı e, bu aracın şanzımanını sökmeden üzerinde de halledebilirdik. Bu tok konnektör. Önce beyin kısmını açıyoruz. Tepsi var. Sonra perteli açtıktan sonra beyin kısmının beyni alıyoruz. Elektrik beyin. Ve üç tane de burada yedi olarak tutuyor. Onları söküyoruz. Ve beynimizi alıyoruz. Aleykümselam.
Arızamız burada. Ya şu valf sıkışmıştır ya da şu valf. Ya buradan üçüncü ya da buradan üçüncü. Ee, hatırladığıma göre şu sıkışmıştır. Göstereceğim tekrardan onu da. Bu hidrolik beyin. Elektronik beyin solenoidlerle beraber hidrolik beyin ayrıdır. Öncelikle arızayı bir görelim. Şanzımanı komple dağıtmadan. Aracın şanzımanı daha önce hiç açılmamış. Aracın ilk sahibi. Araç üç yüz bine gelmiş. Yağı gördüğünüz üzere bayağı bir kirlenmiş. Ee, bir de kirli olmasını geçtim. Ee, normal şartlarda şey yapmazdık da e, yağ kirli olması engel olmazdı da yağ kaçağı vardı. Asıl ondan dolayı türbin bölümünden yağ da geliyordu. Ondan dolayı açtık diyelim. Ve buradaki kilitler var. Kilitleri çıkartıyoruz. Bu aracın elektronik beyni, kart sistemi dedikleri parça budur. Yani bütün şeyi gören de burasıdır. Tüm vitesleri ayarlayan eden kart bölüm bunun, buranın içerisindedir. Bunu herkes açamaz. Bunun revizyonu da yoktur. Jelli sistem olduğu için yapanlar da var, düzen almıyor. O arızalandığı zaman değişir.
Evet. Ne demiştik? Üçüncü. Buna baktık. Bir şey gözükmüyor. Normal. Bu taraftan üçüncü. Evet. Göründüğü üzere arkadaşlar valfin sıkışmasını görüyorsunuz. Buna bakın. Buna bakın. Buna bakın. Aradaki tıpanın, şuradaki tıpanın sıkışık kalması. Arıza bu. İleriyi kaybeden valf bu. Bunu yalnız biz takım halinde değiştireceğiz bunu. İki gün sonra, üç gün sonra diğerlerinde sıkıntı çıkmasın diye. Bunları idareten koyalım üzerine. İlerinin kaybolma sebebi. Bir anda ileriyi kaybetmesi. El muhafaza açıyoruz. Çekici alayım. Çekiç. Oturayım. Tam bir şey var mı? Tekrardan kontrol ediyoruz. Tam bir şey yoktur. Yok. Hı. Hız sensörü.
Yeni ak- akım var ya, şöyle yapıyorlar. Aç avucunu. Böyle yapacaksın, avucunu aç.
Bu ne lan?
Çomak aldım el al. Çomak alıyor, el alıyor.
Ön muhafaza. Ön muhafazayı aldık arkadaşlar. Yağ pompası buradadır. Bunlarda bir olay daha vardır. Filtreyi tıkar. Şu plastikler gevrer, kırılır. Ondan dolayı e, bu araç kırılır. Hmm, çürüdüğünden dolayı kırılır, dökülür. Filtreyi tıkar. Bu araçta ileri geri yine kaybolur. Onun da bilincinde olun. Bu da diferansiyel zincirimiz. Aynı şekilde. Bunları takmıyorum arkadaşlar ben. Çıkartıyorum, orijinalinde var bunlar. Takınca takmıyorum. Bunları takmasanız da bir şey olmaz. Bu zincirin normalde muhafaza yağlamasıdır. Çok önemli bir şey değil. Zaten bu araba e, çalıştığı yerde komple içi e, yağla şey oluyor yani. Bunu takmayın yani. Benim önerim takmamak. Çünkü çabuk şey oluyor, çürüyor, kırılıyor, gevriyor, dökülüyor komple. Gevremiş ekmek gibi dökülüyor. Ondan dolayı problem yaşatıyor araba. Bilyesi yok onun.
Hmm. Evet.
Parkın dişisi demiştik. Bu şekil. Conta yapalım. Contanı kolay kolay bir şey olmaz. İncitmeden alırsanız değişime gerek yoktur. Burada bir sekmanımız var büyük.
Çok sert sekmandır. Çıkardınca temizleyeceğiz. Elimizi ayağımızı parçalamayalım. Evet. Şimdi bu grubu komple alabiliriz. Haydi bismillah. Bir deneme yapacağım. Yoksa tek tek çıkartmamız lazım. Evet. Grubu komple tek başına alabildik. Bütün sistem burada. Bütün vitesleri yapan taslar, balatalar komple burada. Yağ görüyorsunuz. Şanzımandan böyle yağ mı çıkar ya? Bu bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu balatalarını kontrol edeceğim bunun. Bunun balatalarına kolay kolay bir şey olmaz dediğim gibi. Ee, yakmışsa zaten balatalarını değiştiririz. Ama kolay kolay bir şey olmuyor. Bir şey olursa da değiştiririz. Ee, bu arabanın sebebi e, yağ kaçırma sebebi de keçe diyorlar. Hani direkt olaya keçe diyorlar da arkadaşlar. Bu keçeden kolay kolay kaçırmaz. Bu keçeden kaçırma sebebi vardır. Top konvektörü alalım. Bu top konvektör zaten bildiğiniz üzere oraya geçiyor. Buraya geçiyor. Bunun oradaki şuraya oturan burç var keçenin altında. O, o burç aşındığında bu burada fazla yalpalama yapıyor. Fazla yalpalama yaptığı için de keçeden bıraktırıyor. Ben bu keçeleri değiştirmiyorum. Burcunu yapıyorum. Eskisini geri bağlıyorum. Yani kaçırmıyor. Oradaki burcu yiyor. Bura, tam buraya oturan burcu yiyor. Ondan dolayı yağ kaçırıyor. Yani tutup da boştan yere direkt keçe değiştirmenin anlamı yok. Direkt keçe değiştirdin, taktın diyelim. Bu araç yine yağ kaçırır. Dipteki burcu buradaki salgıyı almak lazım. Aynı zamanda bu araç e, Cruz'larda çıkıyor. Chevrolet Cruze'larda çıkıyor. E, Opel Astra demiştik. Corsa demiştik. Bu şanzıman altı T otuz altı T kırk altı T kırk beş olarak e, Piyasanın araçlarında var. Kronik arızalarıdır. Şu dipteki tası, şu tasın içeriden sekmanını attırır, geri vitesi kaybettirir. Veya frezesini sıyırttırır, geri vitesi kaybettirir veya mili kırar. Ee, bu büyük araçlarda genelde karşılaşıyoruz. Şu mili kırıyor. O da e, Captiva serilerinde genelde başımıza geliyor. Mili kırıyor, frezeyi sıyırıyor ve